Aç mısın? Annem bir şeyler hazırlasın mı?
Yok değilim sağ ol. Annen hala kızgın mı?
Alışır yakında. Nikah kıydıktan sonra da sizinkilere haber verelim. Daha fazla merak etmesinler.
Ben anneme mektup bıraktım.
Ne, ne yaptın, ne yaptın?
Seninle kaçtığımı yazdım.
Sevda sen ne yaptın ya?
Yanlış bir şey mi yaptım? Yani merak etmesinler diye şey ettim ben.
Hemen hazırlan, çabuk amcamlara gidiyoruz hadi.
Niye?
Ya mektubu bulduklarında buraya gelecekler de ondan. Biz nikah kıymadan gelirlerse seni alıp götürürler.
Doğru diyorsun. Ya ama herkes uyuyordu. Ben sabaha kadar bulamazlar diye düşündüm.
Olsun. Biz yine de tedbirimizi alalım, tamam mı? Hadi sen bir an önce giyin, hemen çıkalım.
Tamam.
Kazakları falan her şeyleri duruyor Birgül.
Yok ya, yok. Sen öyle san Safiye bak. Yeşil kazağı yok. Ay burada kiremit rengi kazağı olacaktı. O da yok. Aman Allah'ım.
Kız aşağıya bakın aşağıya.
Bak gördün mü? Açık renkli kotu da yok. Yok işte.
Ya Birgül abla emin misin?
Eminim tabii gelin hanım. Ben haftada bir düzenliyorum bu çocuğun çekmecelerini. Ezbere biliyorum neyi var neyi yok.
Birgül, sen şimdi söyleyince bak dikkatimi çekti. Resmen azalmış bu çekmece. Yılbaşı için aldım eteğiyle bluzu da yok.
Ee, kaçan insan don neyim alır yanına? Ee, bir bakayım bir hele çekmecesine falan bakayım.
Bak. Safiye bir bak bakayım. Bir gri etek almıştım hatırlıyor musun? İyi bak oraya, iyi bak. Oraya da bak oraya. He. He.
Yok anne, gri eteği de yok. Gri hırkası da yok. Pijamalarını da almış. Anam kaçmış bu çocuk anne.
Hacım Safiye ağzından yel alsın. Benim torunum yapar mı öyle bir şey ayol?
Vallahi kara haber vermek gibi olmasın ama don çekmecesi bomboş. Kaçmış net.
Annem. Sevda. Yavrum ne yaptın sen annem?
Dur, dur.
Dur, bırakma kendini.
Gelinim dur sen. Dur sen, dur sakin ol. O, dur bir yerden çıkacak, dur yapma.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.